Someone wrote this song before, and I could tell you where it's from.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Jisoo'ya yapılan saygısızlıktan konuşacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Dünyanın en güzel yüz yüzü listesinde Jisoo ellinci sırada yer alıyordu. Şu anda fotoğrafta da görüyorsunuz, İngilizce bir yazı yazıyor. Türkçe'ye çevrilmiş hali İngilizcesi acınacak derecede. Jisoo'ya İngilizcesi acınacak derecede dediler. Bu çok büyük bir saygısızlık. Böyle demeye bence hakları yok, siz düşünüyorsunuz. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.